Korkak.
Siz o kasada ne sakladığını biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Niye korkak dediniz? Ben mi öyle duydum?
Böyle kilit altına alacak nesi olabilir ki Beşir'in? Deli çocuk. Hastalığını sakladığı yetmedi. Şimdi de böyle üzüyor bizi.
Ona bir şey olmayacak. İyileşecek.
İnşallah kızım. Bunun için dua ediyoruz hepimiz.
Kaç?
Yükselmiş biraz. Otuz yedi buçuk. Yatağı kaldırayım mı biraz?
Lütfen.
İşte oldu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nikahı anlatıyordunuz.
Hmm. Güzeldi işte. Nesrin çok mutluydu. Rıza Kaptan da öyle. Süleyman Efendi hediyeni verdi Nesrin'e. O da çok teşekkür etti sana. Çok çok öpüyorum dedi.
Sağ olsun.
Süleyman Efendi bana da bir şey verdi.
Bu anahtarı bana verilmek üzere ona emanet etmişsin.
Şimdi vermeyecekti, sonra. Bana bir şey olduğunda vermesini söyledim ona.
Saçmalama Beşir, sana bir şey olmayacak.
Verin anahtarımı.
Bu bir banka kasasının anahtarı.
Evet. Verin lütfen.
Ne saklıyorsun? O kasada ne var Beşir?
Deniz Hanım, lütfen alabilir miyim?
Süleyman Efendi'ye o ne yapacağını bilir demişsin. Kasada ne olduğunu öğrenmeden ne yapacağımı nereden bileceğim? O kasada ne var?
Bunu ben ölmeden kimse öğrenemeyecek.
Yeter Beşir. Ölüm fikrini aklından çıkar. Bu haksızlığı nasıl yapıyorsun kendine? Bir daha senin ağzından duymayacağım o lafı. Şimdi bana o kasada ne sakladığını söyleyeceksin.
Şimdi değil. Sonra öğreneceksiniz nasıl olsa.
Şimdi.
Şimdi yüzleşemem bununla. Lütfen Deniz Hanım, zorlamayın beni. Çok yorgunum, taşıyamam ben bunu. Taşıyamadığım için bu haldeyim zaten. Söyleyemem. Kimsenin umutlarını yok edemem. Yıkamam hayallerini.
Kimse dediğin kim? Nihal mi?
Bu onun için yıkım olur. Onu mutsuz görmeye dayanamam ben.
Nihal'i mutsuz edecek bir durumsa saklamakla ona haksızlık etmiş olmuyor musun?
Verin onu bana.
Hayatından vazgeçerek Nihal'e iyilik ettiğini mi düşünüyorsun? Onu bile bile ateşe mi atacaksın Beşir? Kendine gel, toparlan. Kalk ayağa, ne biliyorsan söyle. Nihal'in geleceği senin elinde. Eğer bu anahtarsa her şeyin çözümü, sen açacaksın o kasayı. Sen kurtaracaksın Nihal'i. Bırakıp kaçmak yok. Gitmek yok Beşir. Bırakıp kaçmak yok. Gitmek yok Beşir. Gerçekleri bir kasaya hapsetmeye hakkın yok.
Hayır.
Ya...
Hayır.
Beşir, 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 Beşir. Hemşire! Hemşire! Beşir, Beşir. Hemşire!
Sakin olun, sakin olun. Yatın.
Birden kötü oldu.
Çabuk doktoru çağır, çabuk. Yatın. Sakin olun. Lütfen, lütfen dışarı çıkın hanımefendi.
Ama nefes alıyor mu?
Dışarı çıkın lütfen. Lütfen dedim. Hanımefendi lütfen.
Mutfak gayet kullanışlı değil mi? Biraz iş var tabii ama bitince çok şık olacak.
Hmm.
Kocaman canım.
E artık o güzel yemeklerinizi burada yapacaksınız.
Hmm. İnşallah.
Bu ev tamamen size ait olacak. Aa gelin bakın. Ben burayı yatak odası yaparsınız diye düşündüm ama siz bilirsiniz yine de.
Geniş, ferahi. Olur olur Süleyman burası.
Hmm. Evet evet.
Şu odayı da Beşir için hazırlatacağım. O da burada bizimle olsun istiyorum.
Hepimizin dileği o ama.
Ay lütfen yapmayın böyle. İyileşecek Beşir.
İnşallah.
İnşallah.
Doldurmayın gözlerinizi, üzmeyin beni de.
Bu odayı mı vereceksin ona?
Evet. Çok güzel güneş alıyor.
Havadar olması iyi tabii.
Aa Pelin'i arayacaktım, unuttum. Siz evi gezin, geliyorum ben.
Tamam.
Balkona da bakın, manzara şahane.
Tamam tamam.
Alo Pelin, ne haber? Ben harikayım. Neredeyim bil. Yeni evde. Evet, kendi evimdeyim.
O da çok üzülüyor ama kabullenemiyor Beşir'in hastalığını. Sen de hemen açıyorsun kızın yanında muslukları. Üzülüyor.
Ne yapayım? İçim dayanmıyor. O da benim bir evladım gibiydi.
Fesubhanallah. Yahu gibiydi. Ne demek şayeste? Sanki arkasından konuşur gibi.
O günlerde gelecek diye korkuyorum. Aslan gibi çocuk gözümüzün önünde eriyor.
Allah şifasını versin ne diyeyim?
Süleyman, şu anahtar meselesi var ya, çok kafamı kurcalıyor benim. Adnan Bey'e söylesek mi acaba?
Hayda. Beşir bilmesini isteseydi bana söylerdi.
Ama bilmesi lazım Süleyman. Bu çocuk bir şey saklıyor. Bile bile ölüme gidiyor. Adnan Bey duruma el koyarsa belki hayatı kurtulacak. Ne biliyoruz? Sonradan pişman olup başımızı taşlara vurmak da var. Nasıl alıyorsun bu sorumluluğu üzerine?
Ben sorumluluk falan almadım. Beşir'in dediği gibi beklemedim de. Verdim Deniz Hanım'a işte. Beşir o ne yapacağını bilir dedi. Yapar çocuk ne istiyorsa yerine getirir. Merak etme.
Allah yardımcımız olsun.
Hadi, hadi topla kendini. Nihal'i de üzme bak. Evim evim diye nasıl seviniyor. Hah, böyle günde onun neşesini bozma.
Aman Nesrin'in keyfi kaçmasın, aman Nihal'in morali bozulmasın diye içime ata ata bir hal oldum zaten. Yumruk yumruk duruyor boğazımda, gitmiyor.
Hadi gel, gel evi gezelim. Nihal hala burada ne duruyorsunuz demesin.
Kan gazı takibi yapıldı. Karbondioksit yüksek bulundu.
Oksijeni biraz daha arttıralım. Karbondioksit miktarı yükselmeye devam ederse B PAP yapalım.
Tamam.
Nasıl oldu?
Sakinleşti. Oksijen veriyoruz.
Girebilir miyim yanına?
Yok, bir süre ziyaretçi kabul etmeyeceğiz. Heyecanlanmaması lazım. Bu ataklar hastalığın seyrini olumsuz yönde etkiler.
Anlıyorum.
Telefonla bilgi alabilirsiniz bizden. Ama lütfen ziyaret konusunda siz de bize yardımcı olun.
Tabii tabii. İyi ama şimdi değil mi?
Atlattı. Dinleniyor.
Hı hı.
Merhaba.
Merhaba.
Özür dilerim, geciktim. Halletmem gereken önemli bir iş vardı da.
Önemli değil.
Evet, sizi dinliyorum.
İsterseniz kafeye çıkalım. Hem bir şeyler içer hem de konuşuruz.
Çok vaktim yok. Israrla çağırdığınız için geldim.
Öyleyse hemen konuya gireyim. Yarınki duruşmayla ilgili konuşmak istiyorum. Ziyagiller aleyhine mahkemeye ne sunacağınızı merak ediyorum Hilmi Bey. Elinizde ne var?
Açık sözlüsünüz.
Kullanacağınız kozu bilmek istiyorum.
Bunu niye söyleyeyim?
Aileyle yakınlığımı bir tarafa bırakın. Bu benim için çok önemli.
Evet tabii, öyle olmalı. Ama aslında elimde bir şey yok.
O zaman bu dava için neden ısrar ediyorsunuz?
Davayı ben açmadım. Adnan Ziyagil davacı oldu benden. Yarın her şeyimi elimden alabilir. Duruşmadan her şeyini kaybetmiş bir adam olarak çıkabilirim.
Şu anda böyle bir korku taşıyan biri yok karşımda. Bilakis kendinize çok güvendiğinizi görüyorum. Bu da gerçekten elinizde geçerli bir kanıt olduğunu düşündürüyor bana.
Yok. Ama olsa bile bunu size söyleyeceğimi düşünmüyorsunuz herhalde.
Bakın Hilmi Bey, eğer mahkemede öne süreceğiniz her neyse, şimdiden benimle paylaşıp bir daha söz konusu etmezseniz, davayı kaybettiğinizde bütün zararınızı telafi etmeye hazırım.
Çok iyi bir teklif bu.
Evet, öyle.
Ama ne yazık ki avukatlarım dava ile ilgili konuşmamam konusunda beni uyardılar.
Teklifi arttırmayı düşünebilirim.
Pazarlık etme gibi bir niyetim yok. Gerçekten yasaklıyım. Yarınki duruşmadan çıkacak kararı ben de herkes gibi merakla bekliyorum. İyi günler.
Bu kadar çabuk halledeceğimizi tahmin etmiyordum. Hiç uğraştırmadılar. Hemen verdiler oturma iznini.
Hilmi Bey söyledi kolay olacak diye.
Sonunda şu kağıda kavuştum ya, dünyalar benim oldu. Size de çok teşekkür ederim.
Hilmi Bey olmasaydı şimdi çoktan sınır dışı edilmişti. Asıl ona teşekkür et. Nihat Bey'le Hilmi Bey'e. Senin hayatını kurtardılar.
Biliyorum. Siz de kârlı çıktınız bu işten. Benimle evlenmeye razı olduğunuz için iyi bir ödeme yapmışlardır.
Orası seni hiç ilgilendirmez.
Affedersiniz.
Aa, Nihat?
Çıkıyor musun? Biraz daha geç kalsam kaçıracakmışım seni.
Eve gidiyordum.
Önce güzel bir yemek yiyelim birlikte, sonra eve bırakırım seni. Ağladın mı sen? Peyker ne oldu?
Hiç.
Ne oldu?
Gidelim buradan Nihat. Mümkün olduğu kadar çabuk terk edelim burayı. Duruşmayı bile beklemeden hemen şimdi gidip toparlanalım hatta.
Bu mümkün değil biliyorsun.
Bıktım artık. Bıktım bu insanlardan, bu çekişmeden, bu kavgadan. Bıktım. Bırakalım her şeyi gidelim Nihat.
Tamam. Öyle yapacağız hayatım ama yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik şimdi. Şu duruşmayı atlatalım, oturup etraflıca konuşuruz gitme planımızı da.
Çok aradım seni. Telefonun kapalıydı. Neredeydin?
Babamla biraz işimiz vardı.
Neler oluyor Nihat? Bir şey söylemiyorsun bana.
Söyleyeceğim canım. Bir gün daha izin ver bana, söz yarın her şeyi anlatacağım. Ama sen niye ağladığını şimdi söyleyeceksin bana.
Behlül sinirimi bozdu. Buraya geldi, aptal aptal konuştu benimle.
Teşekkürler.
Nerede kaldınız?
İşlerimiz vardı anca.
Bihter nasılsın?
İyiyim.
Canım, yine göz kamaştırıyorsun. Çok şıksın.
Yok canım, aceleyle çıktım öyle.
Eh, siz gecikince içkimi söyledim ben. Harika bir şarap, tavsiye ederim.
Ben soda içeceğim. Çok kalmayacağım zaten. Bir salata yiyip kalkacağım.
Menüye bir bak önce. Fikrini değiştireceğinden eminim.
O zaman hiç bakmayayım.
<laughs> Bana da ısrar etme sakın. Ben de salata yiyeceğim. Düğüne kadar formumu korumam lazım.
Ah, sizin bu disiplininize bayılıyorum. Ben de irade sıfır. Ee, ne var ne yok?
Ah, bildiğin gibi.
Katya'dan bir haber var mı?
Anma şunun adını, sinirleniyorum.
Merak ettim canım. Ne oldu, bir ses çıkmadı mı?
Yok, gidiş o gidiş. Pasaportunu almaya bile gelmedi. Hoş, polis almış götürmüş ya pasaportu.
Cezayı ödedin mi?
Adnan Bey halletti.
Nereye gitti acaba? Pasaportsuz, parasız ne yapıyor?
Ay ne yaparsa yapsın. Artık hiç ilgilendirmiyor beni. Kurcalama sen de, sinirim bozuluyor dedi.
Tamam tamam, kızma.
Bu güzel ortamda onu mu konuşacağız şimdi? Defoldu gitti işte.
Tamam dedim Firdevs.
Nereye bakıyorsun sen?
Bakma.
Ne oldu?
Biri bizi takip ediyor.
Ne diyorsun?
Bakmayın bakmayın. Uyandığımızı anlamasın.
Kim şu girişe yakın oturan gözlüklü adam mı?
Evet, bakmayın lütfen.
Ya emin misin sana öyle gelmiş olmasın?
Bugün üçüncü defa görüyorum bu adamı. Hastanenin bahçesinde gördüm ilk. Sonra da kuyumcunun önünde.
Allah kahretsin. Hilmi Önal'ın işi yine bu.
Başka kimin olacak? Bakmayın siz yine, doğal davranın.
Nereye?
Belli etme.
Ne yapıyorsun? Otur.
Dur bakalım, iyice emin olalım. Kimin peşinde öğrenelim.
Bihter.
Hadi size afiyet olsun.
Sana da canım.
Güle güle.
Görüşürüz, bay bay.
Canım siparişimi unutma.
Tamam.
Dönemiyorum. Ne oluyor?
Birini aradı, haber veriyor. Kalktı gidiyor, bak şimdi bak.
Bihter haklı. Onu takip ediyor alçak.
Hı.
Tamam efendim.
Kimsin sen? Kimse niye takip ediyorsun beni?
Bihter Hanım ben...
Hilmi Önal taktı seni peşime değil mi? Konuş Allah'ın cezası.
Sakin olun lütfen.
Bihter!
Polis çağırın çabuk.
Lütfen lütfen durun.
Pişman edeceğim seni de o Hilmi Önal alçağını da. Şimdi çağırıyorum polisi şimdi.
Bihter Hanım durun.
Kes sesini! Güvenlik tutun şunu çabuk.
Hilmi Önal'la bir ilgim yok benim. Ziyagil Holding için çalışıyorum.
Sen benim peşime nasıl adam takarsın?
Duruşma öncesinde bir terslik olmasın diye.
Bu bana büyük hakaret.
Niye hakaret olsun Bihter? Saçmalama. Hilmi Önal duruşmadan önce yine birini takar peşine. Bir şey olur.
Neden korkuyorsun? Ne olmasını bekliyorsun?
Beni yanlış anlıyorsun ama. Ben tamamen bizi düşünerek bir şey yaptım.
Bana niye haber vermiyorsun o zaman? Niye söylemiyorsun bunda art niyet yoksa? Niye söylemiyorsun? Niye?
Beni dinlemiyorsun ki.
Ne oluyor, parti mi var?
Bülent!
Serseri. Ne haber genç?
İyidir.
Akşam akşam bu ne enerji?
İçimden geldi.
Çılgınsın man.
Biz de geç kaldık diyorduk, kimse oturmamış masaya.
Kavgaları biterse gelecekler inşallah.
Büyütürüm çünkü bana söylemen lazımdı.
İlk başladıklarında müziği bile bastırıyorlardı. İyi yine ya. Bunlar ne?
Düğün davetiyeleri.
Ama yanlış yazmışlar. yirmi dört Haziran diyor. Hani on yediydi?
Nihal'e sor.
Ay aman tamam Behlül. Gazeteye ilan ver istersen.
Astrolog ikimizin haritasına bakmış. Ee, o günün hayatımızın dönüm noktası olduğunu söylemiş. Nihal de...
Evet inandım. Erteledim işte, ne var?
Ah şu kadınlar.
Sorma dostum. Senin de başında.
Aman ne komik.
Bihter kendine gel.
Abla.
Ne umuyordun? Ne görmeyi umuyordun?
Bihter, anlattım ama özellikle mi yapıyorsun?
Hilmi Önal'a inanmadığını söylüyordun bir de.
İnanmıyorum. Başımıza yeni bir iş açmaması için.
Benim korumaya ihtiyacım yok.
Tamam.
Nihal. Nihal. Gel.
Anlattım sana. Sadece senin değil, Nihal'in, Behlül'ün, Bülent'in de arkasında koruma var.
Ben istemiyorum.
Söylemem lazım, özür dilerim.
Lütfen beni yalnız bırak.
Bihter.
Lütfen.
Peki.
Ben şunları yukarı çıkarayım.
Bir tanesini bırak babam görsün.
Holding'e gelemedim. Nihal'le buluştuk. İşimiz bitmedi.
Yarın duruşma var biliyorsunuz. Bu rezil adam yine bizimle uğraşmasın diye, sizlere zarar vermesin diye bir haftadan beri sizi koruması için holdingin güvenlik birimlerini görevlendirdim. Sizi huzursuz etmemek için de söylemedim. Ama galiba hata etmişim. Bihter fark edince haklı olarak bana sitem etti. Onu izlettiğimi düşünmüş. Budur yani.
Anlıyorum.
Efendim.
İyi misin? Bihter. Ağladığını duydum.
Bu seni niye ilgilendiriyor?
Ben...
Sen uçuşa uçuşa evlilik hazırlıkları yaparken ben ceza...